Herkese yepyeni bir videodan daha selamlar. Bugün çok beklenen, çok istenen ev turu videomu çekmek için videoyu başlattım. O zaman e, video boyunca muhtemelen yüzüm bu şekilde dönük olmayacak. Evi göstereceğim. O yüzden arka kamerayı kullanacağım. Haberiniz olsun. Şimdi terliklerimi giymekle işe başlayayım. Terliklerimi giymekle işe başlayayım dediğim gibi. Gördüğünüz gibi buradan girdim kapıdan. Şöyle kapıdan yeni giriyormuş gibi bakalım. Girdiğimizde karşıda priz ve ayakkabılık var. Halılarım bu şekilde. Açalım. Burası çanta, ceket tarzı. <laughs> Az önce girişte de bunu kullandım çekmek için. Aşağıda kutular falan var. Bu tarafı böyle. Diğer tarafı açalım. Orada da böyle karman çorman ayakkabılar mevcut. <laughs> Terlikler falan. Sağa döndüğümüzde bu şekilde bir görüntü. Oturma odamız. Halının üzerinde halı örtüsü var bu arada. Yanlarından belli zaten. Ee, gördüğünüz gibi bir orta sehpa. Biraz koltuklarımın yerleşimi, yani yerleşim şekli karışık. Çünkü oda biraz yapısı bakımından karışık. Güneş tabi vurduğu için biraz karanlık düşüyor. Oradan bu tarafa döndüğümüzde karşımızda televizyon ünitesi. Şöyle gidelim. Kuğularımı çok seviyorum. <laughs> Onur'un bana aldığı çiçekleri bu şekilde koymak düşüncesinde bulundum ve onu koydum yani. Bilmiyorum nasıl gözüküyor ama size göre. Böyle saatim, isteme tepsim, <laughs> mendiller, peçeteler. Burada şöyle oda kokum ve üçlü sehpam. Burada konsolum mevcut. Üzerinde bir <laughs> şeker kutum. Gelen misafirlerime ithafen. Burada da doğum gününde yine aldığım bir çiçek. Burada da ben. <laughs> Neyse devam edelim. Buraya döndüğümüzde ise yemyeşil bir sandalye olan masamız bekliyor. Ahşap. Üzerinde cam.
Böyle bir süsümüz var. Ee, bu oda aslında şöyle, ha, bir de şöyle döndüreyim. Bu oda aslında şu şekilde e, şuradan böyle bölük iki odaymış. Ama burası yeni tadilat edilmiş bir kısım. Bir oda. O yüzden birleştirilmiş ve tek bir oda şeklinde böyle görüyorsunuz. Koltukları böyle. Büyük koltukları. Küçük tekli koltukları da böyle koyduk. Biraz tabii tuhaf durdu ama gayet seviyorum, memnunum. Ve burada bebeklerim var. Baktığımızda biraz güneş ters düştü tabii. Nasıl gözüküyor bilmiyorum. Aloe vera. Bu çiçeğin adını bilmiyorum. Aslında sulamıştım ama üzerine toprak eklediğim için kuru gözüküyor. Bakın burada yeni bebek var. Burada adını aldıktan sonra öğrendiğim pleam var. Para çiçeği olarak da geçiyormuş. Yeni öğrendim. Şurada onun da yeni bir bebeği var. Onu da göstermek istiyorum. Gözüküyor mu hiçbir fikrim yok. Ee, burada aslında şöyle bir çiçeğim vardı. Annemden getirmiştim. Şu. Kurudu. Bir ihtimal yine sökmüyorum. Bir yandan da semiz ot, <laughs> semiz otları büyüyor. Ben de onu ellemedim ya. Dökmedim. Burada da çalıştığım yerden bir bitki vardı yeşil. Onu dikmiştim. Aslında biraz olmuş gibiydi de sonra olmadı. Toprağı da böyle boş boş duruyor şu anda. <laughs> Ama ben böyle bu görüntüden memnunum gayet. Şurada da balkon. <laughs> Balkonda cennet elmalarım. Ee, Trabzon hurması olarak biliniyor tabii. Şurada da asılı. Bilmiyorum gözüküyor mu? Balkonum böyle. Bu şekilde balkonu çok göstermek istemiyorum. İnelim koltuğun üzerinden. Buradan şöyle gidelim bakalım. Dediğim gibi giriş kapısı burası. Ayakkabılık dolabımı gösterdim. Terlik de var. Böyle gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Hop. Sola döndüğümüzde burada bir lavabo karşılıyor bizi aynalı bir şekilde. Şunu da yakalım. Böyle sabun. <laughs> Bildiğiniz lavabo yani. Karşıda tuvaletimiz. Kapıyı açık bıraktım. Ayrıca kapıyı açmakla uğraşmak istemedim o yüzden. Böyle. Neyse burayı çok göstermeye gerek yok. İlerliyorum. Burada tabii odaların geneli bu tarafta. Geldim karanlık odaya. Burayı karanlık oda olarak tabir ediyorum. İlk bir ışığı yakayım.
Gördüğünüz gibi dedim. Buranın düzenini değiştirdim ben. Aslında bu şekilde değildi. Bu şekilde daha hoşuma gitti. Buraya böyle minder koydum. Biz tabii ikimiz de köyden geldiğimiz için, köyde yaşadığımız için genellikle minder kullanılıyordu tabii. Bilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden yere uzanmak istediğimizde olsun yine de diye böyle minder. Annem sağ olsun çeyizim için yaptırmıştı. Desenini ben beğenmiştim. Böyle renk kattı odaya pembeliği. Koltuklarım bu şekilde. Dün bilgisayarla uğraşmıştım o yüzden orada. Şöyle biraz ışıltılı bir perde tercih ettik. Çünkü karanlık oda dediğim gibi günün hiçbir saatinde aydınlık olmuyor. Burada da şöyle biraz <laughs> tuhaf bir kısım var. Ütü masası. Yastık aslında orada değildi ama oraya koyuverdim. Burada da bir takım ıvır zıvırlar, süpürgem. Burada da tekli koltuğun bir tanesi var. Onun karşısında dediğim gibi minder. Halım da böyle. Bu şekilde karanlık odam. Şimdi ışığı kapatalım. Devam edelim. Dönüyoruz. Tekrar şöyle gidiyoruz. Buradan önce sağa mı dönsem sola mı? Neyse sola döneyim. Sola döndüğümde banyomuzu karşılıyor. <laughs> Bu şekilde dolaplarım. Aynam. Gördüğünüz gibi lavabom. Burada bulaşık makine, e, bulaşık makinesi ne kız? Çamaşır makinesi mevcut. Dolabım. E, bu kombin diyeyim artık. Dolapların rengini mutfakta da göreceksiniz. Çok beğendim ya ben. Yeni tadilattan çıkması çok iyi oldu. Biraz havlumu kullanmıştım az önce o yüzden. Neyse çok da önemli değil. Halılarımı da değiştirdim. Aslında e, oturma odasında gördüğünüz halı buraya aitti. Bu da mutfaktaydı. Ben değiştirdim yani. Böyle düzen değiştirmeyi seviyorum. Burada klozet. Burada duşakabin. Bulanık gözüküyor. Odaklamıyor tam. Neyse burada görecekleriniz de bu kadar. Çamaşır yıkamıştım. <laughs> O yüzden onlar bitmiş. Birazdan onları serelim artık. Işığı kapatalım. Gelelim banyonun karşısına, yatak odasına. Giriyoruz. Halım böyle. Bunlar çeyiz sandıklarımdı. Bu benim gelin sandığı. Bu da damat sandığı olarak. Burada bir adet böyle karışık biraz. Şurada Kur'an-ı Kerim var ve seccadeler var. <laughs> Yatağım da gözüküyor aynadan ama neyse. Bu da ben. <laughs> Bunu balayında gittiğimiz yerden almıştık çantayı. Çanta ne ya kız? <laughs> Şapkayı balayına gittiğimiz yerden almıştık Didim'den. Bu da böyle bir süs. Onu orada koydum hoş gözüküyor diye. Bu kirli sepetim. Görüyorsunuz ki.
Ee, az önceki karanlık odadaki tekli koltuğun eşi burada. Orada Pofi oturuyor. <laughs> Aldım taçı da ona taktım. Tavşanla ayı karışımı bir şey oldu, bilmiyorum ben de. Perdelerim. Ben ışığı yakayım en iyisi. Evet, şöyle battaniyeyle yatıyoruz. Komodinlerim. Bu komodinde sevdiğim bir şey var. Bizim resimlerimizin olduğu bir tane videomun arka planıydı bu. Böyle ışıklı bir hoş tahta. Burada da hediyelerim. <laughs> Burada peçetem. Böyle yani bu şekilde bu köşeden kenardan baktığımızda da böyle gözüküyor. Poficiğim. <laughs> Evet, devam edelim o zaman. Şimdi de sıra mutfağa geldi. Dedim. Mutfak kapısından direkt girdiğimizde bu şekilde bir giriş mevcut. Burada damacana tabii ki. Şurada ceviz poşeti. Burada biber poşeti var. Onları e, asıp dizip asacağım kuruması için. Burada cennet hurması, yani Trabzon hurması neyse işte ondan var. Masam biraz şöyle güzel çekeyim. Ekmek köşem. Burada limon ağacım, yapay tabii ki. Burada da beş bıyık deniliyor, muşmula deniliyor. Benim kendi annemlerin orada oluyor. Sağ olsun onlar yolladı, getirdi. Perdelerim böyle. Burası da balkon kapısı. Perdesi böyle uzun. Burası böyle bu şekilde. Işığını buranın da yakayım en güzeli. O şekilde daha güzel çıkar diye umuyorum. Burada buzdolabım. Karışık, üzerinde her şey var. Dondurucu kısmını altta istedim ben. Çünkü diğer kısımda daha çok işimiz olduğu için genellikle eğilip kalkmak istemediğim için. Burada bulaşık makinem. Dolaplarım, tezgahım bu şekilde. Şöyle bakabilirsiniz. Bu tepsiye bayılıyorum. Kahve sevdiğimi videolarımı izlediyseniz eminim ki biliyorsunuzdur. O yüzden böyle bir tepsi almak istedim. Güllü, çiçekli, böcekli değil de bu şekilde tercih ettim. Onu da buraya koyuyorum. Baktıkça mutlu oluyorum. <laughs> Burada baharat takımım.
Böyle. Ee, burada da küçük ev aletlerimden kahve makinem ve çaycım mevcut. Dolaplarımı bilmiyorum. Çok hoş bence. Hoşuma gidiyor. Burada da biraz tost makinesinin şeyleri falan var. Lavaboda. Köşeden çekeyim de bir. Şöyle geniş açıyla görün. Köşeye geçtiğimde bu şekilde gözüküyor. Oradan ta oturma odası bile gözüküyor. Bakın burası koridor. Böyle yani. Ev turu videom kısa ve öz olduğunu düşünüyorum. Çekmecelere de bakalım hadi. Burası böyle karman çorman bir çatal kaşık çekmecesi gibi düşünün. Burada böyle paketli her şey genellikle. Burası da herkesin evinde vardır. Abur cubur dolabı gibi. Çekmecesi gibi karman çorman her şeyin olduğu bir çekmece. Burada fırınım var tabii ki. Burada ocağım. Burada da bardaklarım. Bulanık gözüküyor. Sinirim bozuldu şu an. Fincanlarım ve bardaklarım burada. Burada çaydanlıklarım. Öyle yani. Burada da tabaklarım falan var. Bu kadar dolap karıştırmak yeter bence. Önlüğüm de burada. <laughs> Mutfak önlüğü. Işığı da kapatayım. Bir de buranın böyle bir görüntüsü var. Onu da göstereyim son kez. Bir saniye odaklayayım. Dedim. Sarı ışıkta. Şimdi videoyu kapatmak üzere geliyorum. Şimdi videomu kapatmak için karşınıza geldim. Ee, çok kısa bir şekilde geçtim. Yani böyle uzun uzadıya şunu şuradan aldım, bunu buradan aldım demek istemedim. Zaten e, normal izlediğiniz ev turu videolarındaki gibi Trendyol'dan, şunu buradan, bunu buradan almadım. Genellikle uygun fiyatlı, kaliteli gördüğüm neresi varsa oralardan aldım. Onu merak ederseniz detayını sorabilirsiniz. Ona göre ayrı bir video çekebilirim. Elim masadan çekeyim, elim üzeri çok salladım çünkü. Neyse, evim bu şekilde. Zevkinize uyar mı uymaz mı hiçbir fikrim yok. Ama ben evimi çok seviyorum. Gayet bütün düzeninden, her şeyinden de memnunum. Sıkılırsam da değiştiririm. Bu şekilde. Umarım merakınızı giderebilmişimdir. Bambaşka, daha güzel videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.